Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi haberlere geçelim. Miyeon'un söylediği solo bir şarkı yayımlandı. Şarkı resmi bir solo şarkı değildir. Miyeon bu şarkıya bir proje için eşlik etti. Bir tek kanalında yayınlandı. Şarkının adı You Were My Breath. Ayrıca şarkı altmış üyeli bir orkestranın çaldığı duygusal balıt türüdür ve Miyeon B T O B grubu ile işbirliği yapmıştı ve o işbirliği videosu yayınlandı. Ben çok beğendim. Performansın hikayesi şöyle: Miyeon sahnede Changsub ile çıkıyor, sahne arkasında Minhyuk ile çıkıyor ama normalde ikisi ile de rol icabı çıkıyor aslında sevgilisi Pen ile ve videonun bitişinde bütün gruplar Miyeon ve Minhyuk'un öpüşeceğini sanıyor ama onlar sarılıyorlar ve üyeler gülüp oh diyorlar. Şimdi o videoya geçelim.
키스신? 아, 네! 어, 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 어,
Haberlerim buraya kadardı. Bu konular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.